Son günlerde Türk futbolunun gündemini sarsan futbolda yasa dışı bahis soruşturması kapsamında İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü geniş çaplı operasyonlarda eski Galatasaray Sportif A Ş Başkan Vekili ve iş insanı Erden Timur da gözaltına alındı ve adliyeye sevk edildi. Soruşturma kapsamında toplam yirmi dokuz kişi hakkında gözaltı kararı verilmiş, bunlardan yirmi altı kişi yakalanarak adliyeye gönderilmiştir. Aralarında Erden Timur'un da bulunduğu bu isimler, İstanbul merkezli on bir ilde düzenlenen eş zamanlı operasyonlarla gözaltına alındı. Savcılık soruşturmada MASAK raporları, yasal bahis verileri, H T S hattı analizleri ve önceki operasyonlarda ele geçirilen dijital deliller ışığında incelemeler yaptı. Erden Timur hakkında banka hesaplarında şüpheli finansal işlemler ve bahis bağlantılı mali hareketler olduğu değerlendiriliyor. Bu nedenle soruşturma dosyasına dahil edildi. Timur'un emniyette verdiği ifadesinde Galatasaray'daki dönemi veya maç sonuçlarıyla ilgili şike sorusu iletilmediğini belirtti. Soruşturmanın odak noktası kendisine yöneltilen soruların daha çok finansal işlemler ve ilişkili bahis bağlantıları üzerine olduğu öğrenildi. Bu son operasyon dalgası sadece Erden Timur'un değil, futbol camiasında çok sayıda isim ve farklı seviyelerdeki kişileri kapsıyor. Soruşturma, Türk futbolunda bahis iddialarını, finansal bağlantıları ve olası etik ihlalleri mercek altına alan geniş bir dosya haline geldi.